Selam sevgili dostlar, ben PlayDAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi son olarak şu kamp yerine girdik. Bir kabilenin şeymiş burası, yuvasıymış. Girdik buraya. Burada bazı keseleri geliştirmemiz için satılan şeyler, işte posttur, hayvan derisidir, ıvırdır zıvırdır, onlardan baya bir gelişim sağladık. Bu sayede gördüğünüz gibi oklarımız artık öyle beş tane on tane değil, otuzlar otuzlar, otuzlar yirmişler atabilir hale geldik. Bu da bizim için oldukça iyi oldu. Şimdi yolumuz, yolumuz devrim yolu, yürüyün kardeşler yürüyün diyerekten kayalardan, çalılardan, vadilerden ilerleyerek. Bu ne be? Ah, bu ne? Aa, ok tepesi yazıyor ama ışıklı mışıklı. Hmm, şunları toplayabiliriz istersek ama ne gereği var? Burası da ürkütücü bir yermiş. Aslında bir hayvanımız olsa hayvana binip gitsek daha iyi olurmuş. Ama buralarda hiç binek hayvana denk gelmedim. Şunları öldüreyim mi? Okumuz çoğaldı. Onları öldürebiliriz. Ama sayıları fazla.
No point using fire against that.
Ölsene lan. Oha, tek okta öldü lan hepsi. Çok iyi. Kırmızı bitkiler bizim canımızı azaltıyor. Şimdi burada bir yerde bir kamp yeri gibi bir şey varmış. Neredeymiş? Şuradaymış. O kamp yerine bir otosave'imizi yapalım, öyle devam edelim. Her yerde de maşallah kutularımız var. Böylece kutularımıza ıvır zıvırımız, ıvır zıvırımızı koyabiliyoruz. Şimdi bu satılacak değerli şeymiş. Bu, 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 bu. Şu, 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 şu. Ve şu. Bunları çantaya atalım abi. Depolayalım. Şunları depolamıyorum. Bir elimde dursun istiyorum. Bunları da depolayalım.
Şu yiyecekleri de depolayalım. Tamam. İyi oldu. Otosave'imizi de yaptık. Bir bakalım haritamız, haritamıza. Soldan soldan devam edeceğiz. Burası ne böyle ya? Askeri kamp yeri gibi. Bak etrafında da bir şeyler çekmişler. Burası ne böyle abi? Bilim yerleşim yeri. Gidelim bakalım neymiş burası, bir öğrenelim. He, burada kabile yeri. Bakalım burada satan silah milah bir şey var mı? Kızgın mızrakmış buranın ismi de.
Hunting grounds to trade with Ducka.
Güzel. Bundan bir yan görev alalım.
You wanted to speak to me?
The name's Zoka.
I'm guessing.
One of the desert's villages. They send their yield of ash blood so the Bareka over there, but it's been a long time since the last supply.
If you think something happened...
Were it up to me, but the capital's all no one can be spared.
If I'm out that way, I can look in.
You have my thanks. That's bleeding. Ask for Ken.
Bir yan görev daha aldık. Bu ara bu yan görevlere bir bakalım neymiş. Mesela şunu almışız. Ava suyan. Haritada neredeymiş o yer? He, oradaymış. Başka görevlere bakalım. Bu değil. Şu yakınımızda. Bu neredeymiş haritada? Oha, çok uzak. Olmaz. Görevler. Diğerleri çok uzakta kaldı zaten. O görevleri yapamıyoruz. İş görevleri. Şu neymiş ya? Bu aşağı hayvan avlayarak zar sur pırt, bunu geç. Ana görevimizden devam ki. Bir dakika. Buralarda başka görevler de var ama bunlar sonra. Gaia'nın diğer görevleri. Önce bu görevi yapacağız. Değil mi kardeş? Şuraya gitmek istiyorum. Bir dakika. Bu haritada yüz boyama diye bir yer varmış. Yüz boyama neymiş ya? Bir bakalım bakalım yüz boyama neymiş. Boya kardeş yüzümü.
Something else. My face.
Ne oluyor yüz boyayınca? Bir ekstra bir şey mi katıyor bize?
Şu ilginçmiş. Yeşil güzeldi aslında ya. Bu, bu olsun. Tamam. Yüzümüzü boyadık. Hoşça kal. Külkanı mı? Bu ne demek?
You mentioned...
It's a crimson bleed. Our sword. Everyone in the capital, the last. Our,
You mentioned the village...
it's a bleeding. Our soldiers there.
Die for water.
Everyone in the clan capital and the last. Our supplies.
Bu adamların hikayeleriyle hiç ilgilenmiyorum.
I have to get going.
Onun için hiç bakmayacağım. İşte çok susadık.
And I have things to.
Su için robot öldürmemiz lazım. Bizim için öldürür müsün falan muhabbeti çekecekti. Onun için sallamadım pek. Şu ne? Bilinmeyen kapışma. Hmm, bilinmeyen kapışma. Şuna gitmemiz lazım bak şuna. Neredeymiş o?
But hiding in.
Kapışmalardan para kazanıyor muyuz acaba ya? Banner, Bannerlord'daki gibi. Deneyelim. Kapışa, kapışmadan para kazanırsak para kazanalım. Selamünaleyküm.
Let's go.
Close fight, but I'm the only, but you can, but you're ever and complete.
And I...
Oh, if you are you'll more than the endure only though.
Seni yenersen beni yenersen ben kimim biliyor musun?
Yes.
Sen kimsin biliyor musun?
So should you want to.
Ben ben kimim biliyor musun? Sen kimsin biliyor musun? Eğitimi geç. Duello. Ha bunu yapalım. Olmadı mı? Ne demek yanlış girdin ya? Doğru girdim.
Can't win every fight, but you can keep trying.
Saçma sapan bir şey. Geç bunu. Ben bir para mara kazanırız falan diye düşündüm ama
I'll be off.
You've left.
ne talim oğlum? Siz kimsiniz bana talim yaptıracaksınız ya? Üf. Orayı açtık. Şu ne? Bilinmeyen makine parçası. Ah, şuna bir gidelim. Nerede o? Şuradaymış. Oraya nasıl gidebiliriz?
Oğlum şunları bir korkuluk yapın. Gece biri düşecek, ölecek ya. He, bunlar satranç gibi bir şey oynuyorlardı. Okey. Onu da istemiyorum. Sende neler var kardeşim? Kaynaklar kısmında nelerim var? Balık var mı balık? Hmm, sizde balık yok. O gelişimi sağlayamıyorsunuz. Kaynaklar kısmından benim sana satabileceğim neredeyse hiçbir şey yok. Şunu satabilirim aslında. Bunları... Hops dur. Şunu ve şunu satıyorum.
Choose your moment to get their best effect.
Görüşürüz.
Remember to use that.
Şimdi buradan... Hop o değil. Görevler. Ana görev. Görevimize devam ki. Şuradan çıkalım. Değil mi? Buranın da girmesi bir dert, çık-, çıkması bir dert. Nasıl bir yerdir burası böyle ya? Lan hayır. Heh, tamam. Oha bu ne lan? Aa. E-posta gönderen veri bozulması, müdür tüm dış bakım personeli, koruyucu kıyafetler, haberleyi bölgede bulutlama yenilenme projesinde sıcaklıklar dört derece düştü, rüzgar hızlandı falan filan. Bunlar şey, atmosferle ilgili çalışma yapan ekip öyle mi? Buraya girsem ne var acaba burada? Güzel bir şey çıkar mı sizce? Abi kapı mapı var orada. Dur bakayım. E. He, şuraya çık-, çıkmak istiyoruz biz. Oraya çıkamıyoruz çünkü kutu yok. Kutuyu alacağız, buraya atacağız. Ondan sonra üzerine basıp çıkacağız öyle mi? Tamam. Hadi. Çık oradan, çık oradan. Hadi bakalım bu kutudan güzel bir şey çıksın. İyi. Kolye molye çıktı. Bunları satıp para kazanıyoruz. Güzel. yüz altın falan.
Ee, yukarı nasıl çıkacağız peki geri? Hayda, bu iyi olmadı. Aman dur. Güzel. Baksana buraya güneş panelleri falan dizmiş adamlar. Allah bilir bunları da tapıyorlardır bu deliler. Her şeyi tapıyorlar ya. Gevrek darı yazıyor. <laughs> Kaktüs yazsanız daha kolay olmaz mıydı? Bir dakika. Aa, şunun tepesine çıkabiliriz. Uy, öldüm.
Draw them away from here, not onto us.
Bu ses nereden geliyor?
And you said there were only three of them!
Sounds like there are people in trouble.
Evet, bireyin başı dertte neredeler?
Over here!
That Nora's fighting the Chargers!
Nora!
Allah.
We're supposed to be guarding against strangers!
Which is your target? And how are we gonna do that, exactly? Over here!
Mm-mm. Five, ten. Over here! Over here! What, is this it? We're going to die on this patrol to nowhere?
This one! I'm not planning on dying, Hatakto.
Nora, your blade!
Hatakto!
That's the last of the Chargers. Let's find out what those Tenakth are doing here.
Hatakto, over here.
Yeah, yeah.
I'm, uh... How did you end up in...
You need to answer our...
Hatakto, she just fought on our...
That doesn't mean she's an ally.
That's pretty much exactly. And we've enough to do without picking fights with no...
Regalla's desert, we should be fighting alongside.
Regalla has... We will speak about this later. You fought with Kur...
the Grove?
Our capital. If you want to spend time in...
If Regalla's broken her duty, then why aren't we bringing
Huh. I can't see a way to climb this Tallneck.
Bunun tepesine nasıl çıkabiliriz acaba? Allah, robotlar var.
I mean, not just full, but...
Sağında solunda zıplanacak bir yer var mı diye bakıyorum da.
Doesn't look like there's any way to climb this tarmac.
Uy. Ne oluyor lan? O ne be? Ateş ediyor. Allah, iki taneler.
There! The
Uy, bu, bu, bu işe yaramadı. Şunu deneyelim. Bunlar beni öldürür. Oğlum bir kurtulabilseydim şunlardan. Hayır. Onun tepesine çıkabileceğim bir yer yok ya.
Abi bir tane daha varmış. Eee yeter be.
Come on, come on!
Ya yeter artık be.
Bayağı iyi patates ettik ama asıl amacımıza hala ulaşamadık. Onun tepesine nasıl çıkacağız abi?
Sand's scraping at my armor.
Şunun tepesine nasıl çıkacağımızı düşünüyorum hala. Nasıl çıkabiliriz ki bunun tepesine? Bilemedim ya. Neyse ya, bunun tepesine çıkamayacağız belli ki. Şuraya gidip bir şey yapalım. Nerede o yer? Heh. Oraya gidip meşale yakalım. Otosave'imizi yapalım. Belki sonra tekrar döner bakarız. Ha bir dakika. Yeteneğimiz gelişmiş. beş yetenek puanı almışız. Bunu yapmışız zaten. Şunu mu yapmamıştık? Bunu yapalım. Tamam, bunu da gerçekleştirdik. Böylece artık kritik artışı art yapmış olduk. Yani arttırmış olduk. Şu ikisi fullendi değil mi? Güzel. Belki diğer yeteneklerimize birazcık gelişim sağlayabiliriz önümüzdeki günlerde.
Looks like that machine stores fluid in its tail. I wonder what it does with it.
Hadi şu şey gitsin, soru işareti.
Looks like a cauldron, but it's offline. Seems like it has some kind of ritual importance to the Tenakth.
Evet. Aa, tuttu. Güzel. Bir dakika ya, burası kamp yeri gibi bir şeye benziyor. Mağaranın girişi burası. Okey.
Şurada bir autosave yapmış olalım. Uh-oh, yapamıyoruz. Neden yapamıyoruz? Neyse içeri girelim. Burada ilginç bir yer, mekan keşfettik. Bu mekanı şimdi tarayacağım ve içeri girmeye çalışacağım. Bakalım buradan ne çıkacak karşıma. Ee, burası belli ki önemli bir yer. Bakar mısın haritada falan çok büyük gözüküyor. Burada ne olduğunu girip öğreneceğiz arkadaşlar. Fakat bunu bir sonraki videoda yapacağız. Efendim buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.